Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Mobile Legends sıralı modda Gusion oynuyoruz. Ormancı Gus oynayacağız. Piklerimiz gördüğünüz gibi Granger, Javet, Vale, Tigreal. Karşı Fanny, Xborg, Bratz, Nana, Mia. Karşının pikleri güzel oldu. Hard maç geçebilir. Maçı alacağımızı düşünüyorum da benim öyle iyi oynamam lazım. Dikkatli oynamam lazım. Hata yapmamam lazım. Brat suikastçı amblemi girmiş. Tank girmemiş. Güzel, bizim tankımız var ama Javed'imiz fizikseli var. Güzel bir maç bekliyor ya. Granger'ımız iyi oynarsa ezeriz.
Welcome to Mobile Legends! 5 seconds till the enemy reaches the battlefield. Smash them! All troops deployed!
Javed'in alta gitmesi lazım. Red alacak. Güzel.
Request backup!
Akdeniz aşağı attı. Bunu ben alabilir miyim?
Initiate retreat!
Salmıyorsun, tamam. Eyvallah. Şimdi aşağı gitsen iyi olacak. Biz farmdan düştüm. Niye gittim ki ben oraya ya? Aynen beni kardeşim. Haklısın.
Initiate retreat! Request backup!
Güzel dürttü eleman. Beni burada. Çok düştüm ya. Javet şuraya baksaydın keşke kardeşim. Yukarıda Feni.
First blood!
Aldı elemanı.
Request backup!
Benim mavi oynarsa çok sıkıntı.
Request backup!
Çarpımı harcamayacağım.
Request backup!
Ayakkabıyı direkt çıkalım.
Request backup!
Çok güzel. Fini'yi kestik. Delay giriyor ya. Sizde belli oluyor mu bilmiyorum da bende delay var. Oraya geleceğiz Cavet. Eğer biraz beklersen kardeşim. Yeni Gusion orman oynanır. İyi de oynanabilir. Bu elemanı gidip kesebiliriz. Granger Mia'yı düşürdü.
Turtle resurrecting soon.
Cana bak be. Bir de buraya böcek bırakmış. Kaşınıyorsun. Öldük. Orada zorlamamam lazımdı da. Olsun. Mavimiz çıkıyor. Kikilimiz var. Nana'ya çok zorladım ya. Şu mide biri baksa. Çift kilimiz var. Ultiyi atalım, boşuna bekletmeyelim. Onu alır Javed'imiz herhalde. Aynen adamsın. Çok güzel. Tellalı çıkalım. Sonra bir konsantre yapabiliriz duruma göre. Feni var karşıda, bakarız. Kim var burada?
An enemy has been slain.
Çok güzelsin Javcım. Çok güzel ya.
Ally has been slain. Launch attack.
Midi tutayım. Yukarı çıkacaktım yoksa. Xborg'u keseriz. Bratz'ın ultisi duruyor mu?
Killing spree. You have slain an enemy.
Bunu mu keseceksin?
Attack. Mega kill.
Çok oynak bir karaktersin de iş görmez kardeşim bizim karşımızda. Minyon bug'ı var ya.
Your team destroyed a turret.
Aga gerek yok ona girmeye. İkimiz de mi yedik? Toplan. Feni'nin mavisine toplan. Benim maviyi almasın. Alabilecek biri varsa bunu alabilir. Veilas alabiliriz. Tabi gelirse.
Ally has initiate retreat. You have slain an enemy. Initiate
Ölmeyelim. Çıkarız. Oynarız da hatta oynarsa. Oynamadı. Kendi bilir. Kesti kesti.
Your team destroyed a turret. Killing spree.
Kaçtı eleman. Kutsal ver.
Request backup. Request backup. Initiate retreat. Our turret has been destroyed. Mega kill. Request backup. Initiate retreat.
Salalım madem adam istedim.
An ally has slain the turtle.
Zaten ormanları biz alıyoruz. Ama saldırıp da öldürürsen kendini üzülürüm.
Launch attack. Request backup. Monster kill.
At bu tarafını.
Unstoppable! Initiate retreat.
Kime nasip kime kısmet. Onu oynadık, o öldü. Ölmeyeyim be.
Godlike.
Ya hadi be. Dönmedi be. Ya Fini'ye de ölmezsin be Granger kardeşim. Adam mavisi de yok. Maviyi vermeyiz herhalde ya takım. Orada duruyor zaten. Oradalar.
Your team destroyed a turret.
O gitsin redini alır. 954 kutsala kaldı. Akıllı asa değil de bir konsantre yapacağım herhalde. Ondan sonra da buz yaparız, bırakırız. Geldim kanka, bekle. Güzel tuttu eleman. Beni tutmasın bu gene. İşte keselim. Biz kule tutamıyoruz ya.
Our turret has been destroyed. Lord resurrecting soon. You have slain an enemy. Launch attack has been slain. Our turret is under attack.
Nana nerede? Onun eleman burada.
Killing spree.
Çok güzel. Takımımız güzeldi ya. Nana'nın şeyini alırsak girebiliriz aslında.
Initiate retreat. Your team destroyed a turret.
Patla.
An ally has been slain. You have slain an enemy. Request backup. Request backup. An enemy has been slain.
Feni hayatının hatasını yaptı.
Killing spree. Launch attack. Your team destroyed a turret.
Maviye dönme sebebim Fen'in almaması. Direkt oynayalım. Red'i de alayım bari, kimse almıyor. Ben Granger'a salma taraftarıydım yani bu dakikadan sonra da. Eleman almayınca. Oo, biz akıllı asaya başlamışız ya. Bu olmaz. Kutsal ver bana. İtemler aynıymış zaten. Farklı bir şey yok. Ben bir Fen'i keseyim. Çok güzel. Keseriz burası. <laughs> Bana nasip olmadı. Güzel. Şuraya gideriz. Yoksa gidelim ya. Gidemedik zaten. Sen bir ölsene. Şuna bir saldır. Thank you. Feni sen? Oynayacak mı? Güzel. Kutsal da bitti. Direkt bir tane büyü kar sopası verip kendimizi garantiye alalım. Bratz bizim Granger'ı kesti. Çok gereksiz agresif yaptı orada. Nana'nın topu var kanka, çık. Ölmedi be. Ha, mavi bitmiş. Redleri de duruyor. Oraya da giderdik aslında da. Beniye mavi vermemek için mavi bir dönmem lazım. Kanka Lord dursun birazcık daha. Real geliyor sandım. Salardım. Mia orada.
Yetişemedim. O Mia'nın W'sunu yediğim için oynayamadım. Sıkıntı yok. Devam, öndeyiz. Bir lord alıp bitiririz ya. Fanny red alıyor mu? Red'i adam mavi buff'ı gibi kullandı yani. Öyle mavi salmadık. Ama maç uzarsa oynanılabilir. Yani oynayabilirler de bizim Granger ne yaptı? Çok yanlış oynadı orada. Fanny ölmesin şimdi. Ölmez ölmez, canını toparladı. Ben bir lord başlayayım, millet gelsin. Ya da Nana midi atacak. Tig yetişebilecek mi? Ben yetişemem. Dön. Kardeşim, biriniz dönseydiniz keşke. 6 iteyim. Oo. Eleman çok vurdu. Öldün mü? Ölmedi. Ama çok vurdu. Vermem kanka. Thank you. Xborg hayırdır kardeşim. Kaçtı. Gitsem keserdim de. Biraz saldır ya. Hayır. Ölmeyeyim, ölmeyeyim. Fini'ye tuttuğunu görmedim ya. Ne oluyor ya? Aldığımız maçı mı vereceğiz? Güzel. Mia ile dalga geçtiler. Adam oyunu taşıdı. Tamam, alt kuleyi açtık, alttan bitiririz. Bir yer lorda kalmadan. Ben Mia düşürürüm de vuruyor yani elemanda, yani öyle boş durmuyor.
<clears throat> Alttan biter mi? Bitmez. Durdururlar. Orman dönüyorlar. Bizim red'i yürütmüşler. Fener'in mavi çıkıyor. Bak, burada oyun biter. Vermeyin mavisini.
Request backup. Ally has been slain. Enemy has been slain.
Donmuş basamadık. Kardeşim lane it. Onu kesersin sen herhalde.
Enemy has been slain.
Yo yo, bundan geri çekil.
Initiate retreat.
Maviden geri çekilir misin? Maçı vermeyiz vermeyiz de. Yani sakat maça düştü, böyle bir şey olduk. Javed alttan devam etseydi ne olurdu, biterdi. Yo, Nana Mia gelmiş. Mia'yı görmüyor musun nasıl vuruyor? Maçı yeneriz. İyi oynarsak yeneriz. Neden kaybedelim? Brats'ı kesin. Biz yetişiriz.
You have slain an enemy.
Mia'yı da keselim.
Our turret is under attack. Request backup. Lord resurrecting soon.
Feni kaçtı zaten. Üsteyini ben bir itsem. Midi iterler. Üstü iteyim.
Request backup.
Üstten devam edeceğim.
Ally has been slain. Killing spree. Initiate retreat.
Abi. Bu adam bu kadar mavisi olmadan enerji doldurmayı nasıl beceriyor ya? Ben cidden onu anlamıyorum. Canına bak, adamın ölümsüzlüğünü aldık, ölmedi ya.
Sattım ya, kusura bakmayın. Keserdim de son anda ip attı ya. Bir de orada kastı zaten. Brats'a bakın. Tem değişikliğine gidilir ya. Bir şey satıp. Öldür onu da kardeşim. Hadi abi. Öldü öldü. Hiçbir şey yapamaz. Yo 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 tamam. Lord'a saldır. Üstten bitermiş. Biter biter. Bitti.
Initiate retreat. Shut down. Enemy killing. An enemy has been slain.
Bitmedi. Son anda.
Destroyed a turret.
Ne oldu, arkaya gittim.
An ally has slain Lord.
İş görmez o kardeşim.
Shut down. Initiate retreat.
Beni kardeşim bahtısın.
Request backup.
Ölmeyiz değil mi? Biz yani. Şart da yok ki can doldurayım. Böyle de alıp hareket hızı güzel olur.
Launch attack.
Yapıştır adamsın. Mia gelecek herhalde. Bizim Lord gelmedi mi yoksa erittiler mi? Bakamadım orayı, göremedim. Şöyle şu kuleyi açalım.
You destroyed a turret.
You have slain an enemy.
Kanka biriniz oynasaydınız keşke. Yani öyle bakmakla olmuyor. Boyun bakmakla bitmeyecek çünkü.
Initiate retreat.
Bir kişi görmedi Allah'ınızı severseniz ya.
Initiate retreat.
Kulenin canına bakar mısın? Bizim var daha 5 tane kulemiz, adamların tek kulesi kalmış. <clears throat>
Ally has been slain.
Ya ölme kardeşim.
Ally has been slain. Our turret is under attack.
Şu an kaybedeceğiz.
Our turret has been destroyed.
Mid'den bitirecekler.
Our inhibitor turret is under attack. Our turret has been destroyed.
Verdiğimiz maça bak.
Our base is under attack.
12 saniyesi var, 4 saniyem var.
Our turret has been destroyed. Initiate retreat.
Mia orada. Of.
Request backup. You have slain an enemy. An enemy has been slain. Initiate
Otomatik attım. Abi.
You have slain an enemy.
Yeter değil mi? Sen çok şımarmışsın. Ezerler seni kardeşim. Mia'ları falan yok, bitiririz herhalde.
Ally has been slain.
Beni bilmiyor herhalde. Yani izlediğim kadarıyla öyle gözüküyor.
Has been slain. Launch attack. Lord resurrecting soon. Launch attack. Launch attack. Killing spree. Launch attack. Launch attack.
Geçmiş olsun bu arada, öldük.
Enemy has
<clears throat> Bitti bitti. Kuleye vur. Kuleye vurur musun?
Launch attack.
Lan. <laughs> Ciddi misiniz siz?
Launch attack.
Bir kişi kuleye vurabilir mi? Kanka kuleye vurun.
Attack. Launch attack.
Boş yere, gereksiz yere maçı uzattılar ya. Onca uzadı ki maç. Çok gereksiz uzattık. Gençler, bir maçlık video atacağım. Videoyu beğenip abone olursanız, kanalımıza destek olursanız bizi mutlu edersiniz. Şimdiden çok teşekkür ediyorum. İyi seyirler.